Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra sizin desteğinize de çok fazla ihtiyacımız var. Sağ olun, var olun diyorum. Teşekkür ederiz.
Er ya da geç adalet tecelli edecek. Hiç kimse hukukun arkasına sığınarak suçluları korumaya çalışmasın. Adaletin tecelli etmesi için bizler buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Ve her taşın altını kaldıracağız. Bizler Mustafa ve bu ülkede öldürülen nice gençler için, kadınlar için, karanlığın aydınlığa kavuşması için mücadelemize devam edeceğiz.
Kasten adam öldürmeden yargılanan iki kişinin duruşmasına avukat arkadaşlarımızla beraber iştirak ettik. Kutsal kitaplarda da modern hukuk metinlerinde de yaşam hakkı en temel insan hakkı. Buna yönelik yapılan bir eylemin hakkaniyetle cezalandırılması için bugün mahkeme huzurundaydık meslektaşlarımızla. Duruşma 7 Ocak 2025 tarihine bırakıldı. Dosyadaki tüm deliller toplandı. Cumhuriyet Savcısının esas hakkındaki mütalasına müteakip 7 Ocak'ta adaletin tecelli edeceğine inanıyoruz. Aile bireylerine Allah'tan rahmet diliyoruz. Sabırlar diliyoruz. Bir insanı öldürmek aslında tüm insanlığı gibi öldürmek gibidir. Huzurdaki sanıkların biz pişmanlığını da görmedik. Teşdiden cezalandırılmalarını arzu ediyoruz. Bu meyanda 7 Ocak günü inşallah tekrar adaletin tecellisi için burada olacağız.
Ben buradan tekrardan savcılığa ve mahkeme başkanlığına sesleniyorum. Bizler de siyasiler tedirginiz. Ailelerimiz, eşlerimiz, çoluğumuz, çocuğumuz evde tedirgin. Nerelere girip çıktığımız belli değil. Sürekli vatandaştan karşı karşıyayız. İşlem yaptığımız insanlar oluyor. Böyle durumlarda biz de yanımızda bir polisten mi, güvenlikten mi dolaşacağız veya belimize tabanca takıp mı gezeceğiz? Özgür bir şekilde gezmek istiyoruz. Bu silahlanmaya dur diyoruz.